Burada arkadaşlar bunları denemem için, burada bir de sizin için şu gördüğüm taş koyduğum yerde, bak kemerin üstüne taş koyduğum yerde çok çöküntü var görüyorsunuz. Burada bir de görüntülü makine ile vuracağım. Görüntüsünü de bu videomda paylaşacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası da bir ufak herhalde statüsü yüksek kişiye çevrilmiş. Bak burası da gördüğünüz gibi çevrilmiş şu şekil. Burada da engebe aynı çökme yapmış mezarlar arkadaşlar. Burada mezarlar ebesine, arazi yapısına çok dikkatli bakacaksınız. Görüyorsunuz çöküntüleri. Burada arkadaşlar bunları denemem için, burada bir de sizin için şu gördüğüm taş koyduğum yerde, bak kemerin üstüne taş koyduğum yerde çok çöküntü var görüyorsunuz. Burada bir de görüntülü makine ile vuracağım. Görüntüsünü de bu videomda paylaşacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası da bir ufak herhalde statüsü yüksek kişiye çevrilmiş. Bak burası da gördüğünüz gibi çevrilmiş şu şekil. Burada da engebe aynı çökme yapmış mezarlar arkadaşlar. Burada mezarlara sunum yapılmış mı ona bakacağım arkadaşlar. Küp parçaları falan var mı? Evet, bunlara bakalım. Çünkü her zaman geldiğim zaman bir tarih bir yerlerde araştırma yapın diyorum çünkü. Mezar olduğunu hemen anlarsınız arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi güp parçası bir tane buldum, daha bakmam da. Ondan sonra bakalım gözümüzden kaçan var mı? Sunum yapılmış çünkü buralarda kullanılmıştır arkadaşlar. Bakıyoruz. Bir tane de burada bulduk arkadaşlar güp parçası gördüğünüz gibi. Bakalım toprağa, çünkü her zaman diyorum araştırma yap.